Genelde geçim kaynağı tarım, hayvancılık olduğu için bizim genelde burada fabrika ya da değişik konularda fazla e, ilgi alanımıza girmez. Tarım, hayvancılık, o da şehrin yüzde yetmişini e, de bu işle uğraştığı için bizim de ilgi alanımız o. Bu şehirde e, bazı köylerde, daha doğrusu köy, yani Iğdır'ın köylerinin genelinde süt topluyoruz. Onu da buradaki fabrikalara e, teslim etmekle yanımızdaki çalışanları iş istihdamı yaratıyoruz. Parti olarak şu an e, özellikle il yönetimim e, genelimizde ziraat mühendisi, veteriner hekim, avukat gibi dallarda il yönetimimizde olan arkadaşlarımız var. Onlarla saha çalışmasına çıkarken genelde e, bu konulara değiniyoruz ve ilin de e, gerçeği bu. E, yaklaşık bir, bir hafta daha önce de yapmıştık. Bir hafta önce kapsamlı bir saha çalışması yaptık. E, pazarlar, esnaf e, ziyaretlerinde bulunduk. Genelde maddi kriz ön planda, satışların durduğu, vatandaşın geçinememezlik bir gibi bir durumu var. Onları da e, tabii ki siyaseten e, biz biliyoruz onları. Halkın içindeyiz her gün. İnşallah C H P iktidarında bu konulara yöneleceğiz. Tarımda, hayvancılıkta, nakliyede bu tür konular üzerinde çalışırsak ilimiz için daha faydalı olacağını düşünüyoruz. Merkezimizin bu dalda çalıştığı, benim de özellikle o kurum, o dala gittiğim birimler var. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın İstanbul'da, Ankara'da politikalar üretiyorlar kırsaldaki nüfusumuza yönelik. Biz de burada zaten tarım ve hayvancılığın yaygın olduğu bir ildeyiz. Bizim de onlardan aldığımız e, odaklarla, aldığımız bilgilerle buradaki halkımıza çıkıp onları anlatıyoruz. Burada e, partimizin belediye başkanı şu an yok, parti meclisimiz yok. E, İnşallah ikinci dönem, yani bu gelecek dönem e, biz il olarak burada C H P'nin politikalarını e, tek tek uygulayacağız. Seçmenlerimiz e, sahaya daha hakim olmamızı, daha aktif çalışmamızı İstiyorlar. Biz de e, haftalık programlar yaparak e, genelde Iğdır'da bir tarama yapacağız. Köyler, kasabalar, ilçeler ve il merkezi olarak e, bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Daha detaylı raporlar çıkaracağız. Halk ne istiyor ona ineceğiz. Halka hizmet için bunlar da şarttır. Halkız. Biz de yirmi yıldır, yaklaşık otuz yıldır ben bu şehirde ticaretle uğraşıyorum. Ee, halka inmek şarttır. Halkı dinlemek şarttır. Bunu da Cumhuriyet Halk Partisi olarak en iyi yapacak olan da biziz.